Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar abi yiyorsa desensiz oyna challenge yapıyoruz. Nereye atlasak Allah. Factory'de var ya, kimin eli kimin cebinde abi. Hayırlısı, sıcak bölgede orada. Abi Muğla bugün 37 derece, yanıyorum ya. Şu anda var ya, Allah belamı versin, eriyorum şu anda. Gelen var mı bilmiyorum. Şuradan hemen G18 oraya biri indi. Okey. Omegi Taksim. Abi şu tekli de Allah aşkına birleştirme tabancasını kaldırın bir zahmet artık ya şu oyundan. Tövbe bismillah, yeni girdik abi. 33 kişi kaldı abi daha. Oğlum kaç saniye oldu ineli ya. Dedim ben size. Ama ben size dedim. Ben size dedim değil mi arkadaşlar? Faktör de dedim. Kimin eli kimin cebinde var dedim. Bunların birçoğu faktörü de öldü. Eminim ki. Buna %100 eminim. Çaprazına geçsek vurarız aslında. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Nisa mı? Allah izliyorsan selam olsun sana. Arkadaşlar gerçekten var ya, şu anda telefon deli gibi ısınıyor. Abi gerçekten oynayamıyorum ya. Bak size yemin ederim oynayamıyorum. Şurada bir yerde bir şeyler vardı ama. Bir dakika, bu değil, bu değil. Anam bir dakika. Aha. Kankalar. Kankalar. Kankalar vallahi durun lan. Şşş. Oğlum bak. Eğlenceli video çıksın ha. Şşş. Eğlenceli video çıkması lazım lan. Bak telefon şu anda grafik ayarları son ayarda. Telefon gerçekten ısındı abi. Elim falan terliyor. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben çok iyi bomba atarım. Kaç kanka? Ama ben rushlarım ki sana. Yanlış yere mayın attın kanka ya. Şu mayını da patlatayım da. Kesmiş olsun. İyi adamdın. Allah iyi adamdın. Bu arada 2 saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Son ayarda görün, kaliteli izleyin diye şu anda elim falan terliyor. Dönemiyorum, sıkamıyorum, eğim kaldırma yapamıyorum. Kalitesiz oyun oynayarak size kaliteli video çıkarmaya çalışıyorum. Yani yuh yani. Bak bak bak.
Bu adam ne yapıyor? Bak şimdi ben yine yer değiştirip sana vuracağım kenardan. Çıkıp çıkıp fake atmaya çalışıyor. Ama ben şimdi sinirlendiğim zaman sana çok kötü rushlayacağım. Sen artık ya kafa yeme zamanın gerçekten geldi senin ya. Terbiyesiz adam. Oy. Drop'a mı geldin? Anasını satayım. Oyun bitmiş hala drop'a geliyorsun ya. Oyun bitmiş lan, oyun oyun. Allah'ın cezası. Ne yapıyorsun bu saatten sonra drop'u? Bende 4x var mıydı? Varmış. Peki. 4 kilo ulaştık. Yani başta çok hızlı oyuncu gitti ama sonradan toparladık gibi. Ne diyorsunuz? Toparladık mı sizce? Bence diğer oyuncular da bize denk gelir abi. Şans. Şans meselesi ama bence denk gelecek ya. İçime doğuyor, bilmiyorum. Lan her yerde de 4x var ya. Şunda AWM mi vardı? Aynen. O mermisini bitirmiş. Herif. Herif bir saattir sıkıyor, mermisini bitirmiş. Anladım abi. Hadi rushla bana. Bomba bir tek sende yok aslan parçası. Salak olursun. Vallahi ama billahi var ya salak olursun salak. Bomba konusunda şurada özgüven patlaması yaşamak istemiyorum ama gerçekten sağlam kullanırım. Yani burada triplere giriyorum ama sağlam kullanırım abi. Gelmiş bana bomba atacak da beni bombayla öldürecek. Vallahi yanlış adama çat. Bak gerçekten oyuncular bize denk geliyor ha. Yani bu anam yanlış salladım. Oy nasıl terliyor elim, delireceğim ya. Şeyin tepesinde adam var mı acaba faktörünün? Sırf faktöriye çıkmak için planörle uçuyorum şu anda. Faktörün tepesine yatıyorlar oraya. Şöyle güzelce bir gezeyim de. Birini öldürüp inmiş herhalde aşağıya. Hatta iki kişi ölmüş. Wow. Bir dakika. Yerde sanki kız gördüm ben ya. Bir tane kız mı vardı? Aa vallahi gördüm lan. Ay ne kadar tatlı durmuyor mu arkadaşlar ya? Çok tatlı duruyordu vallahi bak. Ben bir şey yapmadım ya. O da fazla tatlıydı. Ben ne yapayım? İnsene lan. Bu kimin için pusmuştu acaba oraya? Şunun için mi pustu?
Kanka ne yapıyorsun? Kanka. Arkadan sıkıyorum. Bir şey yap. Kurtulmaya çalış. Ne bileyim sağ sol yap. Ananı avradını sıkma de. Bir şey yap. Hiç çabalamıyorsun. Yani oradan yani meraklı komşu gibi sesi duyup geliyorsun. Şurada da olabilirsin. Oğlum faktörün tepesinde olabilir misin? Şimdi indim ben orada. Abi ben o sesi var ya her türlü alırım. Benim kulağımdan mümkün değil kaçmaz ya. İmkanı yok yani. Ben bu senelerdir ses kasıyorum. Al işte. Öldün ki. İmkanı yok, öldün. O sesi vermeyecektim. Bir Arabik bir kardeş var ama bayağı oyuncu aldı. 8 kilo ulaştık bu arada. Güzel abi. Güzel. Yani başlarda bir dakika içinde 30'a yakın insan öldü. Faktörü çok karışık. Yapacak bir şey yok. Şans yüzümüze güldü. Bize denk geldi oyuncular. Çok mutluyum. Şimdi bir ya 10 kill win gelse güzel olmaz mı? Şurada desensiz oynama challenge mis gibi. Şu bitirsek desensiz oynama challenge'ı. Hayır. Terbiyesiz adam ya. Benim bomba yeteneğim iyidir bu arada. Söyleyeyim de. Uçan kafa yersin. Allah'ıma var ya salak olursun. Vallahi manyak olursun kanka ya. Öyle deme. Bu arada şu arkadaş da o Arap oyuncu değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. O ismi değişik değişik olan var ya. Bu arada bunların kendine has server'ı yok mu ya? Arap oyuncuların. Heh bu. Bak bu. Bundan bahsediyorum ben. 9 kill. Gayet iyi abi. Gayet iyi. Aha. Aha. Kanka bak elim de terledi. Geliyorum. Terli terli bak. Alnımın teriyle geldim. Aa. Arap öldürdü. Yakıştı mı kanka? Kanka yakıştı mı? Bak Arap falan dedim bak dışlamak için söylemiyorum ben ama yani senin yaptığın şu anda gerçekten ayıp ya. Arap kardeşimiz gelmiş Avrupa serverında bizle birlikte oynamaya çalışıyor. Ya kardeşim ben de şu Avrupa Birliği'nin içine girebilir miyim? Şu Avrupa ile oynasam diyor. Kalkmışsın adamı öldürüyorsun. Burada kalkmışız desensiz oynamaya çalışıyoruz bir şekilde. Kanka nereye gidiyorsun? Bak bak.
Seni bombayla öldüreceğim. Seni nedense... Oğlum çok güzel mayın lan. Vallahi 200 IQ ha. Şöyle buz falan atayım da kafası karışsın. Aa, buzu falan varmış bunun. Aa. Terbiyesiz adam. Kafamı yemek istiyorsun sen. Neyse. Çok hafif almayalım. Sağlam bir arkadaşa benziyor. O kadar da kötü değil. 10 kill win abi. Çok güzel. Desensiz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yani hem derece kasmaya çalışıyorum hem size riske atıp güzel video çıkarmak istiyorum. Güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Bir like'ı çok görmezsiniz diye umuyorum arkadaşlar. Elleriniz dert görmez şimdiden. Umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle Free Fire videoları için, farklı oyunlar için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.